Değerli insanoğulları, herkesi hoş gördüm. Bildiğiniz gibi daha önceki videomda ifade etmiştim. 24 Temmuz 2021'de güneş batıdan doğdu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden doğdu. Mağusa şehrinden. Şimdi güneş batıdan doğacak ne demek? Ne anlamına geliyor? Yani aydınlanma dönemi dünyaya geliyor. Yani hak ve batıl. Hakikat kitabı geldi dünyaya. Hak geliyor. Batıl yok olacak. Batıl nedir? Batıl bu Arap perestler, İsa perestler, Musa perestler, yani pagan dinlerdi. Yahudilik, Hristiyanlık, Musevilik artık yok oldu. O dinler, o kitaplar geçerli değil. Kur'an'da sadece 18 mutlak ayetler güncelleşti. 18 mutlak ayetler. Başka ayetler geçerli değil. Şimdi Arap ülkelerinde Kur'an'da 6666 ayet var. Ama Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı baskısı ile basılan Kur'an'da 6236 ayet. Yani 430 ayeti çıkarmışlar zaten Türkler çoktan. Şimdi bugünkü Kur'an'da 6236 ayet. 6236 ayetten sadece 18 mutlak ayetler güncel.